Hoş geldin.
Öğretmenim.
Ah
Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin Öğretmenler Günü'nde ilkokul öğretmeni Serpil Kükrer'i ziyaret etti. Her yıl olduğu gibi Öğretmenler Günü'nde geleneği bozmayan Başkan Soner Çetin öğretmene çiçek verdi ve elini öptü.
teşekkür ederim.
Değil mi Meral? İyiyim valla. Sen nasılsın?
Sağ olun.
Burada ne var ne yok?
Başkan Soner Çetin çok sevdiği ve asla hakkını ödeyemeyeceğini söylediği İnkılap İlkokulu'ndan öğretmeni Serpil Kükrer'i yine ilkokulda aynı sıraları paylaştı. İsmail Dağdanaşır ve Murat Gür'le birlikte evinde ziyaret etti.
O zaman da beni yine anın.
Öğretmenleri Serpil Kükrer'le yaptıkları sıcak ve sevgi dolu sohbetleriyle bir anda ilkokul günlerine dönen Başkan Soner Çetin ve okul arkadaşları eski günleri yad ederek geçmişe duygusal bir yolculuk yaptılar.
Güzel bir sürpriz oldu arkadaşların da dahil olması.
Evet, evet.
<laughs>
Çok e, hatırlanmak çok güzel bir duygu. Hepimize mutlaka nasip olacaktır. E, o zaman da beni yine anın. Serpil Hocam böyle söylemişti değil. Şu anda herhalde benden daha mutlusu yoktur.
Allah size sağlıklı, uzun ömürler versin öğretmenim.
Canım benim, sağ ol.
Yani biz böyle e, tabii her yıl Öğretmenler Günü'nde, e, sadece Öğretmenler Günü'nde değil tabii. Devamlı beraberiz, her zaman görüşürüz, her zaman da görüşeceğiz.
Sen her zaman, evet, evet, aynen, aynen. Ee, sen yıllar yılı unutmayan, şimdi doğrusunu söyleyeyim. Belediye başkanı olunca dedim ki Soner belki de gelmez. Belediye başkanı oldu. Fakat benim Soner'im hiç beni unutmadı.
Başkan Soner Çetin Öğretmenler Günü dolayısıyla yaptığı ziyarette okul arkadaşlarıyla da hasret gidermenin mutluluğunu yaşadı.
Fakat benim Soner'im hiç beni unutmadı.